Ya çek ya, tamam çek ya. Çek.
Sivas kebabı malzemeleri say.
Sivas kebabı, e, bir kilo domates, beş kişilik Sivas kebabını tarif ediyorum.
Evet.
iki yüz elli gram acı biber, iki tane e, sarımsak, e, mantar, biraz mantar, e, biraz biber, acı biber söylemiştik.
Sote halinde. Biber.
Soğan, e, üç tane kelle soğan.
Et hocam.
E, et, et, bu et özel bir et. Şunu gösteriyorum.
İnsan eti.
Bu insan eti değil, yamyam e, şey.
O yağsız olacak.
Et özel bir et. Yani arkadaşlar almışlar sağ olsun.
Evet.
Ne kadar olduğunu bilmiyorum. Ne kadar? Bir, bir buçuk kilo. iki yüz gram. Et. Ve buna bir usta gerekiyor. Onu da bulduk.
<laughs> Nereden getirdik?
Koç gibi.
Saç. Saç da lazım.
Peki bir de saç lazım. Asıl sacımız yok. Sıkıntı orada hocam. Sacımız yok.
Evet.
Hepsi tamam. Saç alıyor.
Mekan da güzel, hava güzel.
Şu anda saç
İbne çekiyor onu internete vermek için çekiyor.
tahmin edeceğiz.
İstir kardeş.
Şu anda saç sıkıntısı var hocam.
Evet. Çok güzel. İşte Sivas kebabı.
Sacı bekliyoruz. Yoksa yaptıracağız.
İşte ustalar.
Organize sanayi bölgesi burada yakın. Hemen bir saç yaptıracağız. Biraz ceketi kaçsın diyor. Şöyle bir kestim adı bir de bizim başımıza saç çıkartma. Organize sanayi de Estaş burada yaptıracağız sadece eğer bulamazsak.
Evet.
Yani fazla tatlı batlı idare edemiyorum. Çekiyorum.
Usta bizde ben yönetmen.
Yasin Bey, e, yönetmensin. Görünmüyor lan bir şey. Yasin Bey, bu ateş ne için? Sadece anladık da.
Hocam soğuk hava soğuk. Sadece
Senden ızgara mı istedik lan biz? Al kardeş şunu bana. Dur Erkan çek.
yanaş.
Erkan Bey de geliyorlar. Kendileri ızgarayla birlikte.
Mangal getir.
Mangal bir sac istemiştik. O mangal almış geliyor.
O tarzda mı yapacaksın yemeği?
Ben diyorum abi, ondan diyorum.
Onda olmaz abi.